KitapCafe bu bölümünde Derviş kitabının yazarı Bahadır Yenişehirlioğlu'nu ağırlıyor. Bahadır Yenişehirlioğlu Derviş kitabında ustalıklı bir kurgu ve etkileyici bir üslupla bambaşka bir tarih anlatısı sunuyor.
Cem Sultan'ın hayatı her zaman benim için zaten çok kışkırtıcı oldu. Çok hüzünlü bir hikayedir Cem Sultan'ın hayatı. Ama ben hem bir aktör hem bir yazar olarak başka bir şey denemek istiyorum. O da sanıyorum örneği yok başka. Ben araştırdım ama bulamadım. Oynadığı karakterlerin romanını yazmak. Daha önce bunu Payitaht Abdülhamit dizisinde Hünkârım romanıyla yaptım. Pek çok dile çevrildi. Şimdilerde Barbaros Akdeniz'in Kılıcı var malumunuz T R T'de. Orada derviş karakterini canlandırıyorum. E, bu kitabın çıkış serüveni aslında o. Dizi tetikledi bir manada. Ama e, dizideki derviş karakteriyle romandaki derviş karakteri birbiriyle örtüşmüyor. Ben bir romancıyım neticede. E, adeta Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı'nın senaryosu haline dönerdi. Aynı şeyi yazsaydım. Ben kendi dervişimi kurguladım. Dervişi, Hızır'ı yani Barbaros Hayrettin Paşa'yı ve Cem Sultan'ı meç ederek yazdım. E, Cem Sultan'ın hayatı çok enteresan. Üç aşağı beş yukarı Cem Sultan'la yani Fatih Sultan Mehmet'in oğlu, küçük oğlu Cem Sultan'la Beyazıt arasındaki hikayeyi biliyoruz, o mücadeleyi. Ama e, tarihe mal olmuş Cem Sultan'ın neler yaşadığını çok fazla bilmiyoruz. Nereden nereye gittiğini biliyoruz, akıbetinin ne olduğunu biliyoruz, kim olduğunu biliyoruz, amacının ne olduğunu biliyoruz. Ama onun yalnızlığıyla alakalı hiçbir şey bilmiyoruz. Yaşadığı o süreçte oradan oraya sürüklenme macerasında o şatolarda iç seslerini bilmiyoruz, kafa seslerini bilmiyoruz. İşte bir romancı için bu son derece kışkırtıcıydı. Ben de romanı bu şekilde kurguladım. Derviş kurgusal bir karakter. E, romanın içinde e, ana karakter, üç ana karakter var. Daha birçok karakter var tabii ki, yan karakterler. Ama Cem Sultan, Derviş ve e, Hızır üzerinden yürüyor roman. Evet, Cem Sultan'ın hayatını bir şekilde okumuş olabilir insanlar. Ama bu kurguyla okumadılar. Velhasıl biz romanın sonunda Derviş'in kim olduğunu anlıyoruz.
E, bir yönüyle gerçek, bir yönüyle kurgu. E, gerçek ve kurgu karakterin iç içe geçmesinden oluşuyor Derviş. Aslında bu öz olarak e, belki Cem Sultan'ın hayat hikayesi, Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayat hikayesi ya da Hızır'ın hayat hikayesi, Derviş'in hayat hikayesi gibi görünüyor ama bir manada sizin kendi hikayeniz. Yani insanoğlunun hikayesi, insanoğlunun açmazları, hırsları, e, tutkuları, ihtirasları, e, kini, yani evrensel e, pek çok konu üzerinde yol alıyor kitap. Biz romanda e, malumunuz Hızır, e, Midilli'yi fethetmiş Yakup Ağa'nın oğullarından biri. Yakup Ağa kim? Fatih Sultan Mehmet'in e, askeri. Midilli fethedildikten sonra oraya yerleşmeleri uygun görülmüş e, Fatih Sultan Mehmet tarafından. E, ama bu hayata başladığı noktada, yani Hızır, Barbaros Hayrettin Paşa olmak gibi ne bir hülyası var, ne bir amacı var, ne bir hayali var. Öyle bir şey yok. Sadece bir manada korsan gibi yaşayan biri, kardeşleriyle birlikte. İşte derviş hayatına giriyor. Bazen insanların hayatına biri girer, dokunur, bir temas başlar ve değişim, dönüşüm yaşamaya başlarız. Yani bir manada e, korsan noktasındaki bir karakterin nasıl Akdeniz Fatihi olduğu, nasıl Barbaros Hayrettin Paşa seviyesine geldiği, o bütün değerler manzumesini ona neyin yüklediği ve ne yaşadı da bu değişim ve dönüşümün meydana geldiğini romandaki Derviş ve Hızır'ın mağara sekanslarında okuyoruz. Giderek dünyamız, içinde yaşadığımız küre dispotik bir hal almaya başladı. Yani karanlık lekeler görüyoruz. İnsandaki aşınmaları görüyoruz, içe kapanmaları görüyoruz. Hem psikolojik hem sosyolojik hem de ekonomik olarak daraldığımızı görüyoruz. Ee, yaşadığımız pek çok şey bunu tetikliyor. Buna pandemi diyebilirsiniz, ekonomik kriz diyebilirsiniz, insan ilişkilerinin bozulması, aşınması diyebilirsiniz, değer yargılarının değişmesi diyebilirsiniz. Nereden bakarsanız bakın. Okuyucu bu Cem Sultan'ın o karanlık dünyasında sıkışacak ama çıkış noktası bulacak. Benim derdim yazdığım kitaplarda daha ziyade yara açmasından ziyade yara sarmaya yönelik. E, hayat zaten son derece sıkıcı, giderek daha da kaotik bir hal alıyor. Hepimiz bir çıkış noktası alıyoruz. Aslında kendimizi keşfetmeye çalışıyoruz. Kendi parametrelerimizi yeniden ortaya koyuyoruz. Kendimizi sorguluyoruz. Kendimizden yola çıkarak insanlığı sorguluyoruz. Niye bu hale geldiğimizi, hadisenin niye buraya vardığını. Tarih okumalarımızdan Yaşadıklarımızdan ve deneyimlediklerimizden bir karma ortaya koyarak yeni bir düşünce sistemi ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Benim burada anlatmaya çalıştığım şey, bütün açmazlara rağmen insanoğlu bir çıkış noktası bulabilir. Mağara aslında bu. Hızır'la Derviş'in mağaradaki sohbetleri, mağara bir, mağara iki, mağara üç diye geçer romanda. O mağara aslında sembolik bir yer. Mağara aynı zamanda insanın ana rahmi gibidir. İnsanın iç dünyasıdır, kendini sorguladığı yerdir. Yeniden doğduğumuz alandır. Değişimin, dönüşümün merkezidir. Karanlıktır, rutubetlidir ama ve lakin yeni bir doğumun başlangıcı gibidir. Bütün felsefeciler, bütün peygamberler, önem verdiğimiz şahsiyetlere baktığımızda bir mağarada sıkışma halinin, kabz halinin, daha sonra açılma halinin başladığını görürüz. İşte e, e, Midilli'de Yakup Ağa'nın oğlu Hızır'ın o sıkışmışlık hali, mağaradaki dervişle olan konuşmaları aslında bir manada insanın kendi iç sesleridir bu. Kendini sorgulamasıdır, ne olduğunu, ne yapması gerektiğini, nereye gitmesi gerektiğine dair e, kadim sorulardır bunlar. İşte o mağaradaki dervişle yaptığı sohbetler neticesi öyle bir yüklenme yaşar ve öyle bir değişim yaşar ki artık mağaradan çıktıktan sonra mağaraya girdiği kişi değildir. Bu bir manada bizim kendi değişimimiz, dönüşümümüz. Korsan karakterinin İlahi Kelimetullah dediğimiz o dönem itibariyle nizam-ı alemin kurulmasına yönelik bir Fatih Sultan Mehmet'in Midilli'yi fetheden Yakup Ağa sipahisinin oğlunun Barbaros Hayrettin Paşa'ya dönüşmesi. Bu minimumdan maksimuma yükseliş. Aslında Hızır biz de olabiliriz. Yani en dibe vurduğumuzda öyle bir sert vurur ki yüzeye çıkma imkanı bulabiliriz. Aslında romanda bunun parametrelerini okuyoruz. Bir manada ben öyle tabir etmeyi çok sevmem ama kişisel gelişim kitabı diyebiliriz dervişe.
Derviş, Timaş Yayınları etiketiyle raflardaki yerini aldı. Alper Bilgili, Bilim Susunca kitabında bilimin toplum, inançlar ve ideolojilerle ilişkisini geçmişten ve günümüzden örneklerle ortaya koyarak okuru alışılmış kalıpların dışında keyifli ve doyurucu bir okumaya davet ediyor, bilimle ilgili daha gerçekçi bir resim çizilmesine katkı sağlıyor. Bilim Susunca kitabı Timaş Yayınları etiketiyle raflardaki yerini aldı.
Doktor Mehmet Ali Sarı, Beyoğlu'nda bir hafız, Kur'an'la geçen bir ömür kitabında hatıralarını anlatıyor. Çok küçük yaşta Anadolu'dan İstanbul'a gelmiş, uzun süre Beyoğlu'nda bulunmuş ve o zamanın pek çok ünlü şahsiyetiyle tanışmış ve birçok önemli olaya şahit olmuş olan Hafız Mehmet Ali Sarı, dünden bugüne İstanbul'u bütün yönleriyle değerlendiriyor. Beyoğlu'nda bir hafız, Kur'an'la geçen bir ömür kitabı, Mihrabat Yayınları etiketiyle raflardaki yerini aldı.